Hükümet bir şey deniyor.
Yeni bir finansal alternatif sunuyoruz.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan yeni ekonomi modeli denemesiyle Türkiye'yi laboratuvara çevirdi. Önce doların 18'e aşması için gerekli zemini hazırladı, ardından ikinci hamlesini yaptı ve dolar 12 liralara kadar geriledi. AKP hükümeti böylelikle doların yükselişini seyrettiğini de göstermiş oldu. Yani bir anlamda halka tuzak kurdu.
Gerçekten ne pazartesiydi diyorum. Hakikaten dolar TL 18'i gördü. Ondan sonra 13'ün altını gördü. Müthiş bir dalgalanma.
Kaldı ki onlar benim çıraklık dönemimin ürünleridir. Ondan sonra kalfalık dönemi, ondan sonra ustalık dönemi, şimdi büyük ustalık dönemine hazırlanalım diyorum.
Döviz kurundaki yükselişle yandaş iş adamları milyar dolarlarına milyon dolarlar ekledi. Dolar 9 lira 50 kuruş lira seviyesindeyken 1 milyon doları olan birinin 9,5 milyon lirası vardı. Erdoğan'ın faiz açıklamalarıyla bir ay içinde dolar 18 lirayı geçti. Aynı kişinin 1 milyon doları 18 milyon lira oldu. Yüksek fiyattan satılan dolarla birileri servetlerine servet kattı. Erdoğan'ın kontrolünde yükseltilen döviz kuru yandaş milyarderlere hiç üretmeden milyonlarca lira kazandırdı.
Demiştik ki buradaki bu kısır döngüyü bir tek şey bozar. Faiz artışı. Faiz artışı dolar TL'nin yukarıya gidişini bozar, engeller.
Tayyip Hoca aşağı, Tayyip Hoca yukarı. Böyle derler. Şimdi bağırıyor oradan. Tayyip Hoca, biliyor musun fakir niye fakirdir dedi. Asım abi niye fakirdir söyle dedim. Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakirdir dedi. Onlar da dedi çalmasını iyi becerdiği için zengindirler dedi. <laughs> Şimdi vaka da bu. Fakir garip, işçi garip, memur garip, bordro mahkumu. Nasıl çalsın?
Bir sorun bir gelin ben akşamlar. Biz üçümüz artık hani kimse ne nikah yapmıştı, Katolik nikah. Katolik. Aynen öyle. Aynen. Bu milletin koyacağız, sen merak etme.
Halk ise bütün olup bitenleri televizyondan izlemekle yetindi. Ekonomi çevrelerinde konuşulanlara göre Erdoğan ve çevresi dolardaki kontrollü yükseliş ve düşüşü biliyordu. Buna karşın halk kendisine kurulan tuzaktan habersizdi.
Ekonomi, dolar hiç beni ilgilendirmez. Dolar 100 lira da olsa Recep Tayyip'ten başka adam tanımam.
Dolar euro aldı başını gidiyor. Her şey etiketlere yansımış. Vatandaş aç. İnsanlar çöplükten ekmek topluyor. Dolardan bize ne deniliyor? Dolar yükseldikçe, euro yükseldikçe bunlar etiketlere yansıyor. Bize ne var mı?
Dolar 20 TL olur mu? Herhalde dünden beri aldığım en kritik sorulardan bir tanesi. Buna çok net eğer bana bir ay önce sormuş olsaydınız asla derdim. Çok üzülerek söylüyorum. Her yere gidebilir.
Vatandaş 15-18 lira seviyelerinden dolar aldı. Yerli ve milli olmakla övünen Erdoğan halkı ters köşe yaptı. Yüksek fiyattan dolar almak durumunda olanlar ciddi zararlar etti.
Faiz lobisi veyahut da dolara aşırı derecede yatırım yapanlar yaya kalabilirler. Yastıklarınızın altındaki dövizleri çıkarın.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 20 Aralık 2021 akşamı kabine toplantısının ardından döviz kurlarına dönük kritik bir paket açıkladı. Türk lirası mevduatlarının kur zararı kamulaştırıldı. Milyonerlerin zararları halkın sırtına yüklendi. Şu anda bankada vadesi dolmak üzere olan 648 milyar lira var. Erdoğan'ın yeni modeliyle bu paraya kur farkı ödenecek. Bu da ekonomi için kaldırılamaz bir yük anlamına geliyor.
Yeni araçları devreye alıyoruz. Vatandaşlarımıza yeni bir finansal alternatif sunuyoruz. Kur getirisi mevduat kazancının üstünde kalırsa aradaki fark doğrudan vatandaşımıza ödenecek.
2018 yılındaki Rahip Brunson krizi sırasında da gündeme gelen ve sakıncaları nedeniyle rafa kaldırılan model ne getirecek? Gelin 5 maddede anlatalım. Bankada Türk lirası tutanlar 3 ay, 6 ay ve 1 yıllık vadelerle hesap açacak. Örneğin hesap açıldığında 10.50 lira olan dolar 3 aylık vade dolduğunda 13.50 liraya çıktı. Paranın sahibi vatandaş bankadan 10.50 üzerinden faizini alacak. Ayrıca aradaki 3 lira kur farkı hesabına yatırılacak. TL'de duranlara süper faiz verilecek. Faiz hassasiyeti olanlar da katılım hesaplarından aynı şekilde kazanacak.
Faiz sebeptir, enflasyon neticedir. Biz faiz belasını bu milletin sırtından kaldıracağız.
TL mevduat sahiplerine kurdaki gelişmelere göre sağlanacak ilave getiri hazineden ödenecek. Doların hızlı yükselişlerinde vatandaşa para ödeyebilmek için Merkez Bankası ve hazine para basacak. Enflasyon katlanacak.
Bankada bir kuruş parası olmayan emekli, asgari ücretli, çiftçi, bankada milyonları olanları finanse edecek. Bir başka deyişle toplumun büyük kısmının vergileri üst gelir grubundaki azınlığın paradan para kazanmasına harcanacak.
Asgari ücrete gelen %50'lik zammın ardından gözler emekli maaşlarına çevrildi. Şimdi yeni yıl zamlarının üzerine ek zam için formül arayışında bakanlık.
Eski Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan da bu modele karşıydı. Ancak Cumhurbaşkanlığı danışmanları bunu ısrarla destekliyordu. Yeni model büyük kur şoklarında ekonomiyi tamamen çökertecek.
10 Kasım 2020 tarihinde bildiğiniz gibi göreve başladım. Göreve başlar başlamaz ekonomide güven ortamını ve öngörülebilirliği daha da artırmak için çok önemli adımlar attık.
Merkez Bankası'nın 6,5 milyar dolarlık 5 müdahalesiyle doları durduramayan AKP şimdi Erdoğan propagandasına başladı. Bir açıklamasıyla 18 liradan doları 12 liralara düşürdü diyerek erken seçim startı da verilmiş oldu.
Bir tıp mensubu değilim. Benim alanım ekonomi. Merkez Bankası'nın parasını nereye gittiği sorulur mu?
Erdoğan'ın halka kurduğu tuzak enflasyonu yükseltecek, çok ağır sonuçlar doğuracak. Denizbank Genel Müdürü Hakan Ateş kendilerine iktidar cephesinden aktarılan bilgileri paylaştı. Dövize endeksli TL mevduatta vadelerin 3, 6 ve 12 ay olacağını söyledi. Bunun Türkiye'ye özgü bir ürün olduğunu vurguladı. Miktar sınırlaması olmadığını kaydetti. Profesör Doktor Özgür Demirtaş ise hükümetin dolar TL artışı oranında ekstra bir faiz artışı yaptığını vurguluyor. Bunun örtülü bir mevduat faizi olduğunu belirtiyor. Demirtaş, bu faizin para basarak ödenecek olması durumunda ekstra enflasyon uyarısı yapıyor. Diğer ekonomistler de olumlu bir tablo çizemiyor.
İktidar şapkadan tavşan çıkarayım derken Türkiye ekonomisine çok ağır yan etkileri olan zehirli bir ilacı içirdi. Dün açıklanan Türk lirası mevduata kur garantisi sisteminin tek cümlelik özeti böyle.
Vergi zammı şu anda vergi zammı değil, para arzı şunu gösteriyor. Para basarak bunları karşılıyor. Yani enflasyon olarak gelecek.
Tamam. Sonuçta.
Faizi savunanla beraber olamam, olmam. Bunu bir defa bileceğiz.